Destan dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimizi heyecanla takip ediyoruz. Asla bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Akkız Batuga'nın taht kavgasında yanında olarak kendi hayatını tehlikeye sokar. Çünkü Akkız eğer Batuga han olursa dağ obasının da yanında olacağına ve onları da insan olarak göreceğine inanmaktadır. Akkız Balamir'in de tahta gözü olduğunu ve Çolpan Hatun'la arasındaki anlaşmayı öğrenir. Akkız ve Çolpan Hatun karşı karşıya kalır. Balamir herkese han olabileceğini ve kendini kanıtlamak için çok tehlikeli bir oyun peşine düşecek ve Akkız yine Balamir'in bu oyununa izin vermeyecek. Kayatecin han olmadan Akkız ve Batuga planlarını hızlandırır ve Tılsım'ın suçsuzluğunu ortaya çıkarır. Bu da Batuga'nın hainin oğlu olmadığını ve hayati tahlikesini ortadan kaldırarak Batuga'nın eksik Tecin olmadığını artık ortaya çıkarmasının zamanı gelecektir. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Analizlerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.